Herkese merhaba. Bugün anlatımlı kolay bir çocuk çizimi yapacağız. İstek üzerine geldi bu çizim. Şimdi ben de anlatarak yapmaya çalışacağım. Çocuğumuzun kafası olacak. Gövdesi, kolları şuraya gelecek. Kulaklar. Başlıyorum. İlk önce gözüyle başlayacağım. Karikatürize bir çocuk olacağı için çok detaylı çizmeyeceğim. Şöyle bir göz yapıyorum. Burası göz artık. Gözlerden birisi burada. Şimdi kabaca tam şöyle bir orta belirliyorum. Burası burnu olacak. Ve bunu ortada olduğunu varsayarsak şuraya da diğer göz gelecek. Ölçü almanız için aslında böyle yaptım. Buraya burnu yerleştirelim. Tam bunun böyle alt hizası gibi düşünün. Buraya da ağız yapalım. Gülen bir surat. Gülen bir yüz. Devamında çocuğun kafasını oluşturacağız. Şuradan şöyle bir aslında U gibi düşün. Çok geniş bir U. Böyle kahve fincanı gibi aslında biraz da. Da kahve fincanı dedik. Kulağını da yapalım şöyle. Buraya diğer kulağı yapalım. Çoğu bitti. Yüzün yarısı bitti. Şimdi tabii ki saçları. Dalgalı kafasına göre bir saç. Rastgele önüne düşmüş saçlar. Şu şekilde yapabiliriz. Ve yine aslında burayı tam böyle yüz yuvarlak da çizebiliriz. Bu bir tercih. Ya da bunu da hafif dalgalı, böyle biraz kalkmış bir saç. Biraz böyle yatmış. Bu şekilde. Bunu isterseniz tabii ki böyle dalgalandırıp böyle çoğaltabilirsiniz. Buraları böyle detaylandırabilirsiniz ama ben kolay olması için bu kadar detaya girmiyorum. Devamında boyun. Boyun kısmında bir tişört giymiş olsun ve tişörtte her giydiğimizde, tişört giydiğimizde kabaca şöyle durur. Tişörtün boğaz kısmı.
Ve omuzlar, gövde. Böyle insin. Burası böyle insin. Tişörtün kolları şu şekilde. Şu şekilde. Göğüs kısmı, vücut kısmı. Şu şekilde. Arkasından kollar. Böyle. El ve parmaklar var. Yine dediğim gibi kolay olması için parmak detayına girmeden şu şekilde. Zaten yandan görünüşte de maksimum 1-2 parmak görünebileceği için bu şekilde çizmenizde sakınca yok. Tabi arzu edilirse bu parmak detaylandırılabilir. Şöyle. Size kalmış. Arkasından pantolon, bacaklar. Ve bir ayakkabı. Ayaklar genelde ön kısımdan karikatürize çizimlerde böyle göründüğü için bu şekilde yaptım. Şu pantolonun dikiş izi. Paçalarda şöyle bir kat izi. Yine tişörtün şu kenarlarında ufak desenler. Evet, çocuk çizimimiz bitmiştir. Kolay gelsin. Takıldığınız bir şey olursa sorabilirsiniz.